Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hidayet Hologlu. Bugün konumuz obsesyon. Obsesyon takıntı, saplantı demek. Eğer bir konuya saplandıysanız sadece şüpheci biri olursunuz. Ama eğer bir insana saplandıysanız kendinizi kontrol edemediğiniz bir kişinin merhametine bıraktınız demektir. Eğer mutluluğunuz bir başkasının tavırlarına ve sözlerine bağlıysa kendinizi başkasının fikir ve arzularına kelepçelemiş halde yaşıyorsunuz demektir. Bunu yapmayın. Toplumun %80'ine yakın bir kısmında obsesif kompulsif, yani takıntılı kişiliğe eğilim görüyoruz. Ve insanlar genelde söylenmiş sözleri hazmedemiyorlar, bunları takıyorlar. Tabii ki sözün ağırlığıyla baş etmek çok zor. Dil yarası diye şarkısı bile var. Bilhassa iyilik yaptığımız insanların kötülüklerinden sakınmak için harcadığımız çaba, ömrümüzün en acınası anları olarak hayatımıza kazınıyor. Bunlarla baş etmek için meşguliyetlerinizi artırın ve toksik insanlardan uzak durun.